Bir omuz çeşitli nedenlerle diğerinden daha aşağıda olabilir. Birçok kişi omuzun bir tarafa çanta taşıdığımız için düştüğünü düşünüyor. Bu doğru değil. Evet, bunun etkisi var. Ama bunun dışında biyomekanik faktörler de var. Örneğin göğüs karın diyaframı bir tarafta gerilirse bu tarafta fasiyel zincirin kası kısalır ve omuz aşağıya iner. Yani sorun diyaframda. Bu aynı zamanda pelvisle ilgili bir sorun da olabilir. Pelvik taban gergin olduğunda, kemiklerde bir disfonksiyon olduğunda pelvis kaymaya başlar. Yani pelvis bölgesinde bir burulma oluşur. Ve bunun sonucunda vücutta böyle bir burulma meydana gelir. Diğer sebep de iç organlarda olabilir. Örneğin kişi zatüre geçirdiyse ve akciğerlerinde mesela bir tarafta sorun varsa o akciğer büzülür ve büzülmüş akciğerde omzun aşağı inmesine sebep olur. Ya da örneğin bağırsaklarla ilgili bir problem olabilir. Eğer bağırsaklarda bir yerde örneğin ülseratif kolit ya da başka bir sorun varsa o tarafta da omuz aşağıya iner. Ama bu da her şey değil. Bir de psikosomatik etkenler var. Yani örneğin pelvis bölgesinde yerleşmiş korkular da omuzun aşağıya inmesine sebep olabilir. Ya da mesela kişi çok öfkeleniyor ve sinirleniyorsa karaciğeri geriliyor. Bu da omuzun aşağıya inmesine yol açar. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Aşağıdaki gönderide oku. Beğen ve abone ol.